Bolu'nun sakin şehirler ağına üye Göynük ilçesi yerli ve yabancı ziyaretçilerin uğrak noktası arasında yer alıyor.
Hem de ahirete.
Bolu'nun tarihi Osmanlı kasabalarından biri olan ve içinde barındırdığı doğal güzellikleriyle tarihi yapılarla her mevsim çok sayıda ziyaretçiyi ağırlayan Göynük sonbahar renklerine büründü. Akşemseddin Türbesi dolayısıyla inanç turizminin de önde gelen merkezlerinden biri olan Göynük, ziyaretçilerine doğa ve tarihle iç içe olma imkanı sağlıyor. Amatör ve profesyonel fotoğrafçıların sık sık ziyaret ettiği yerlerden biri olan Göynük, çevresinde bulunan tabiat parkları ile de ön plana çıkıyor. Bazı ziyaretçiler de Göynük'te yaptıkları tarih ve kültür turunun ardından Sünnet Gölü Tabiat Parkı'na geçerek doğayla iç içe vakit geçiriyor.